Piyasalarda hareketlilik yaşanıyor, gram altın bin lira seviyesine yaklaştı. Dolar kurundaki yükselişle birlikte yukarı yönlü harekete geçen altın haftaya dokuz yüz yetmiş lira seviyesinden başlarken son işlem gününde dokuz yüz doksan beş liraya kadar çıktı. Gramis on altı bin liradan alıcı bulurken diğer fiyatlarsa şu şekilde.
Altın yükselişle başladı. Doların yükselmesiyle ons da biraz yükseldi. dokuz yüz doksan beş seviyelerle başladı. Yani bine çok yakınız şu an için. Ya dokuz yüz seksen seviyelerinde başladı pazartesi itibariyle. Yüksele yüksele işte bu seviyelere kadar geldi. Şu an dokuz yüz doksan beş seviyelerinde ama bugün cuma kapanış saati belki bini aşar diye düşünüyoruz bugün. Küçük altın şu an için bin altı yüz on beş lira. Yarım ata üç bin iki yüz elli lira. Tek ata dediğimiz altı bin dört yüz lira. Gramis ise on altı bin lira.
TÜİK tarafından açıklanan Mayıs ayı enflasyon oranını değerlendiren Kütahya Kuyumcular ve Saatçiler Derneği Başkanı Ali Eyce, altın fiyatlarındaki artışın dolar ve ons kurundan kaynaklandığını söyledi.
Piyasaya olumlu bir etkisi de olmadı, olumsuz da bir etkisi olmadı. Dünkü fiyatla aynı seviyede şu an için devam ediyor. Dolar biraz yükseliyor. on altı bin seviyelerine şu an için on altı bin beş yüz seviyelerine yükseldi. Dolar yükselince onsla beraber altını da yükseltiyor. O da dediğim gibi dokuz yüz geçen hafta dokuz yüz on beş dokuz yüz yirmi seviyelerinden artık buralara kadar geldi. Bayağı bir yükseliş kat etti. bin sınırına dayandı şu an için altın.
Artan rakamlar sonrası vatandaşın alıma yöneldiğini belirten Başkan Eyce, düğün alışverişlerinin de devam ettiğini söyledi.
Şu an için, e, e, genelde alım oluyor. Yani, e, altın yükseldikçe müşteriler daha da çok alıyorlar, yani öyle diyelim. E, düğüncüler başladılar artık. Dediğim gibi en revaçta şu an gram altın. Düğünlerde takı olarak gram altın. Ama düğün alışverişi yapanlar ise, e, üç, üç ile beş arasında bilezik, e, iki üç tane yüzük, küpe bunları alıyorlar. Bir de set.